Kumarın hikayesi. Zarlar neden atılıyor? Bugün milyarlarca dolarlık bir sektör. Kimi insanlar hayatını mahvediyor, kimileri hayal ettiği zenginliği burada arıyor. Ama peki, kumar nasıl başladı? İnsan neden risk alıp kazanmayı bu kadar çok istiyor? Bu soruların yanıtları kumarın tarihine, psikolojik kökenlerine ve toplumsal etkilerine dayanıyor. Peki bu uzun geçmişte neler yaşandı? Gelin, kumarın hikayesini daha yakından inceleyelim. Antik dönemlerde kumar, kumarın izleri insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanıyor. Araştırmalar kumarın en az 5000 yıl önce Antik Mezopotamya'da başladığını gösteriyor. Bu dönemde kumar sadece eğlence değil, bir tür sosyal etkileşim aracı iken zarlar, taşlar veya kemikler gibi materyaller kullanılarak oyunlar oynanıyordu. Arkeologlar kemik parçalarının zar olarak kullanıldığını keşfetti. Kumar tapınaklarda veya şehrin meydanlarında yaygındı. Antik Mısır'da ise kumar aristokrat sınıf tarafından tercih ediliyordu. Mısırlılar zarlarla şanslarını denemek için eğlenceli oyunlar oynarlardı. Roma ve Yunan kumarı. Roma İmparatorluğu'nda kumar, savaşlardan arta kalan zamanlarda oynanırdı. Romalılar şans ve strateji gerektiren oyunlar oynarlardı. Jules Caesar'ın "Zar atıldı, alea iacta est" sözü kumarın Roma toplumunda ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Roma'da kumar askerler arasında da popülerdi. Orta Çağ ve dini yönler. Orta Çağ'da Hristiyanlık ve İslam gibi dinler kumarı yasakladı. Çünkü kumar insanın hırsını körükler ve toplumu bozar diye düşünülüyordu. Buna rağmen aristokratlar ve kraliyet aileleri saraylarında zar oyunlarıyla vakit geçirirlerdi. Modern kumarhanelerin doğuşu. İlk kumarhane 1638'de Venedik'te açıldı. Il Ridotto, aristokratların ve zenginlerin oynadığı bir mekandı. Zamanla kumar halk arasında da yayılmaya başladı. 1931'de Las Vegas'ta kumar yasallaştı ve kumarhaneler şehrin temel taşlarından biri haline geldi. Kumarın psikolojik ve toplumsal etkileri. Kumar sadece para kazanma aracı değil, beynimizin risk alma dürtüsünü tetikleyen bir faaliyet. Kazanma ve kaybetme duygusu beynin dopamin sistemini uyarır. Kaybeden kişi kaybını telafi etme umuduyla tekrar kumar oynar. Bu durum kumar bağımlılığını tetikler. Kumarın günümüzdeki yeri ve bağımlılık. Bugün kumar, dünya çapında 500 milyar dolarlık bir sektör oluşturmuş durumda. Çevrimiçi kumarhaneler de bu büyümeye katkı sağlıyor. Ancak bu sektörde milyonlarca insan bağımlılık ve finansal zorluklarla mücadele ediyor. Sonuç, kumar neden bu kadar çekici? Kumar, insan doğasındaki risk alma isteği ve belirsizlikle ilgilidir. Kazanma umudu bağımlılığa dönüşebilir. Peki sizce kumar sadece şansa mı dayanıyor yoksa insanın zaaflarına mı hitap ediyor?